Getmobil YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Getmobil ekibinden Ertan. Bugün sizlere iOS'tan Android'e geçmeden önce yapmanız gereken 3 önemli kuraldan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi yedekleme, bir tanesi sıfırlama, diğeri ise hesaplardan çıkma. Hazırsanız hemen başlayalım.
Tekrardan merhaba. Şimdi sizlere Apple'dan Android'e geçmeden önce nasıl yedekleme yapabileceğinizle alakalı bilgiler vereceğim. Öncelikle ayarlar kısmına tıklıyoruz. Çıkan sayfada kendi hesabınızın üzerine tıkladığınız takdirde Apple kimliğinize giriş yapmış olacaksınız. Hemen aşağıda iCloud sekmesine tıklıyoruz. Aygıt yedeklemeleri ve iCloud yedekleme olarak görüyoruz burada. iCloud yedeklemeye tıkladığımız takdirde şimdi yedekle kısmını görüyoruz. Yedekleme kısmına başladığımız takdirde yükleniyor ve kalan süreyi sizin için söylüyor olacaktır. Burada yedeklemeniz tamamlandıktan sonra yedeklemeniz bitmiş olacaktır. Şimdi sizlere iCloud hesabından nasıl çıkış yapılır bununla ilgili bilgiler aktaracağım. Ayarlar kısmına tıkladığımız takdirde Getmobil AŞ Apple kimliğimizi görüyoruz. Apple kimliğimizin içerisine girdik. En alt kısımda kırmızı ibareyle çıkış yap butonunu görüyoruz. Çıkış yapa tıkladıktan sonra Apple kimliği parolası istiyor bizde. Parolamızı girdikten sonra sağ alttaki bitir tuşuna basıyoruz ve ardından hesabımızdan otomatik olarak çıkış yapmış oluyor. Şimdi sizlere iPhone nasıl sıfırlayacağımızla ilgili bilgiler aktaracağım. Ayarları tuşladığımız takdirde hemen aşağıda genel butonunu görüyoruz. Geneli tuşladıktan sonra en alt kısımda iPhone'u aktar ve sıfırla tuşu var. Buraya tuşluyoruz. Sıfırla ve tüm içerikleri ve ayarları sil var. Burada tüm içerikleri ve ayarları sile tuşluyoruz. iPhone'u sil butonunu görüyoruz. Burada sürdür dedikten sonra iPhone'umuz tamamıyla sıfırlanmış olacaktır ve iPhone'la alakalı tüm bilgiler burada silinmiş olacaktır. Evet arkadaşlar, iOS'tan Android telefona geçmeden önce hesaptan çıkış, yedekleme, sıfırlama adımlarından bahsettik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.